Balıkesir Büyükşehir Belediyesi standı dünyanın ve Türkiye'nin dört bir yanından tatil rotalarını aynı platformda bir araya getiren EMITT Fuarı'na her yıl olduğu gibi bu yılda damgasını vurdu. Başkan Yücel Yılmaz'ın da katıldığı fuarda Balıkesir standı büyük ilgi gördü. Dünyanın en büyük 5 turizm fuarından biri olan Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'na her yıl olduğu gibi bu yılda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi standı damgasını vurdu. 95 ülkeden 595 katılımcının bulunduğu EMITT Fuarı'nda yaklaşık 40 bin ziyaretçiye Balıkesir'i tüm değerleriyle en güzel şekilde ilçe belediyeleri ve STK'larla birlikte güçlü bir şekilde tanıtan Büyükşehir Belediyesi, görkemli ve devasa standıyla göz doldurdu. Balıkesir'in yeme içme kültürünün, ürün çeşitliliğinin, marka değerlerinin, turizm destinasyonlarının ve tarihinin en güzel şekilde tanıtıldığı fuarda Balıkesir standına ziyaretçilerin ilgisi büyük oldu.
26 senedir Güre'ye geliyorum. Geçen sene uğradığımda o kadar güzel olmuş ki yani gerçekten ellerinize sağlık.
EMITT Fuarı'na 5 yıldır katılıyoruz. İlçe belediyelerimiz, büyükşehir belediyelerimiz, STK'larımız burada Balıkesir'i tanıtmak, Balıkesir'in tüm ürünlerini ortaya koymak ve özel sektörün de satışını arttırmak için standımızla, tüm unsurlarımızla, ekmeğimizle, peynirimizle, zeytinimizle, termal otellerimizle tam temsili vücut yapıyoruz burada. Gerçekten etkili olduğunu düşünüyoruz.
Balıkesir EMITT Fuarı'na damgasını vurmuş. Gerçekten tüm yönleriyle, tarihiyle, kültürel mirasıyla, turizmiyle bugün EMITT Fuarı'nda birçok standta Balıkesir'imiz tüm yönleriyle yerini almış. Bu gerçekten bizi çok mutlu etti, sevindirdi.